Efendim, düğün sezonunun gelmesiyle renkli görüntüler bekliyorken dehşet anları görüntüleniyor maalesef. Sözde eğlence adı altında yol kesenler, konvoy yapıyoruz deyip silahına sarılanlar. Anlayacağınız şehir eşkıyaları için eğlence zamanı.
Korkma, korkma.
Otomatik silahla ateş ettiler, korku saçtılar. Köprü altında yol kesip çifte telli oynadılar. Düğün sezonu geldi. Magandalar sokaklarda yine dehşet saçtı. Samsun'un Bafra ilçesinde düğün eğlencesi adı altında korku dolu anlar yaşandı. Sözde düğün konvoyunun önüne geçen bir maganda otomatik silahına sarıldı. Tetikten parmağını dahi çekmedi, havaya kurşun yağdırdı. O anları gören bir çocuk ne yapacağını şaşırdı. Korkuyla annesine sarıldı ve ağlamaya başladı.
Korkma, korkma.
Annesi hem o eşkıyanın görüntülerini kaydetti hem de çocuğunu teselli etmeye çalıştı.
Sahte yavrum o sahte.
Bana ne korkuyorum ben? Yapmayın lütfen.
Gittiler mi? Korkma.
Ben çok korkarım.
Elazığ'da da benzer bir görüntü vardı. Düğün konvoyundaki bir grup alt geçide geldiklerinde araçlarını durdurup yolu trafiğe kapatarak kendilerince eğlence düzenlediler. Grup uzun araç kuyruklarının oluşmasına sebep oldu.
Adettendir dedi, düğün konvoyunun önünü kesti ve para istedi ama başına gelmeyen kalmadı. Araçtan inen düğün sahipleri adamı tekme tokat dövdüler efendim. O anlar kameradaydı.
Düğün arabasının önünü kesti diye adamı dövüyorlar.
Düğün konvoyunu durdurdu, dayak yedi.
Adamı dövdüler, pert ettiler ya.
Ümraniye'de düğün konvoyunu fark eden adam gelin arabasının önünü kesip para istedi. Ama başına gelmeyen kalmadı. Konvoyun durdurulmasına sinirlenen bir grup araçtan indi, adamı tekme tokat dövmeye başladı. Neye uğradığını şaşıran adam yere yığıldı. Zavallı adamı saldırıdan çevredekiler kurtardı. Öfkeli grubun elinden kurtulan adam yol kenarında kıyafetlerini düzeltti. Saldırganlar da araçlarına binip uzaklaştı. Akıl almaz para dayağını o anlara şahit olan bir kişi cep telefonuyla kaydetti.
Düğün arabasının önünü kesti diye adamı dövüyorlar. Adamı dövdüler, pert ettiler ya.